Kasas suresinin 67. ayeti kerimesinde de yanlışlıklar var. Yanlışını okuyoruz burada. Fakat tevbe eden, iman edip iyi işler yapan kimseye gelince onun kurtuluşa erenler arasında olması umulur diyor. Hadi buyur. Allah-u Teala'yı burada sıfatlıyor. Ne diyor? Fakat tevbe eden, iman edip iyi işler yapan kimseye gelince, ya bu artık daha Müslüman ya. Bunun daha umulur ki kelamı yok artık daha. Umulur ki kelamı kalktı. Allah biliyor çünkü Müslüman olacağını da biliyor. Burada ta ki kelamını kullanacak. Bizde ne demiştir onda? Burada fakat tevbe eden, iman edip iyi işler yapan kimseye gelince onun kurtuluşa erenler arasında olması umulur diyor. Halbuki fakat diyor tevbe eden, iman edip iyi işler yapan kimseye gelince onlar ki Allah'ın tevvap sıfatına güvenerek kurtuluşa erenlerin arasında olanlarını umabilirler. Kişiler kendileri tövbe etti ya. Kendi tövbe ettiği için Allah tevvap sıfatı tevbeyi kabul edeceğinden dolayı o tevbeleri kabul edenlerin sınıfında olabileceğini umabilirler kişiler. Yoksa tövbe etmeyle beraber ben kurtuldum diyemez. Evet. Ama felak bulur. O Müslümandır. Diliyle ikrar, kalbiyle tasdik etmiştir. Bu durumda bu kişi tövbesi kabul olup da tövbeleri çokça kabul eden Allahu Teala'nın affettiği kulları arasında olmasını umabilir. Evet. 60.